Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde 40 yıllık fırıncı un ve maya fiyatlarındaki artışlara inat 200 gram ekmek fiyatını 1,5 liraya çekti.
Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde Hacı Bayram Mahallesi'nde ekmek yapan bir fırın 2 lira olan ekmeği 1,5 liraya satmaya başladı. Fırının camına astığı kağıda ekmek 1,5 lira yazması satışları arttırdı. Ekmek yapımında kullanılan ürünlere gelen zamlar ekmek fiyatlarının da zamlanmasının önünü açtı.
Eyyübiye'de Hacı Bayram Mahallesi'nde Mustafa Acet Devran Pide Fırını şu anda ekmeğimizi bir haftadır.
Şanlıurfa'da gelen zammın ardından 200 gram ekmeğin fiyatı 2 lira oldu. Fırıncı mesleğini 40 yıldır sürdüren Mustafa Acet, bayilere verilen devlet desteğinden un alıp 200 gram ekmeğin fiyatını 1,5 liraya kadar indirdi.
Bizim bayi telefon açtı, dedi devlet destekli unlar var. Kaç para baba un? Devlet destek yapmış. 210 TL. Ya Allah razı olsun.
Acet'in bu kampanyası başka fırınların da ekmek fiyatını 1,5 liraya indirmesine neden oldu.
Cumhurbaşkanımızdan da. Bugün ben ekmeği 2 milyona da satabilirim ama ben vicdanen rahat edemiyorum. Niye edemiyorum? Ya un düştü. Bugün ben Kenan Mahallesi'nde fırıncıyım. Bugün benim mahallede en az ekmek alan 8-10 tane. 20 milyon. Bir adam çalışıyor yövmiye 100 milyon. Bu yalnız ekmeği 20 milyon. Bir öğünlük, üç öğünlük alırsa 60 milyon. E bu adam ne yiyecek, ne içecek? İki tane, üç tane çocuğu okula gitse ne olur? Sıfır elde sıfır. Ha ben de şimdi benim işçilerim de şimdi bedenimde çoluk çocuğum da yok. Hepsi işçi çalışıyor. Ya ben yövmiye veriyorum. Çevre herkes kaç para yövmiye alıyorsa ben de aynı o yövmiyeyi veriyorum yani elemanlarıma. Ha kendim çalışıyorum. Kendim ocakta çalışıyorum. O ayrı bir mesele.
Evet, para.